Bir güzel sevmiştim, yanağı gamze benziyordu o gülüşü saz ile söze. Benziyordu o gülüşü saz ile söze. Aldılar elimden kaderle felek, ayırdılar sevenleri, kıydılar bize. Ayırdılar sevenleri, kıydılar bize. Öldürseler beni, sevdamız ölmez. Onu nasıl sevdiğimi kimseler bilmez. Onu nasıl sevdiğimi kimseler bilmez. Sensiz yaşayamam. Haberin var mı? Adını şu kalbime yazdım, kader sile. Adını şu kalbime yazdım, kader sile. Görüyorsun Tanrım beni, değiştir bu kaderimi. Açtım sana ellerimi, yalvarırım dertli dertli. Açtım sana ellerimi, yalvarırım dertli dertli. Kocamanın sahibisin, sınacak gücüm sensin. Derman bana senden gelsin, bekliyorum dertli dertli.
Ezdiler hep taş misali, gözlerimde çile seli. Yaşadım nereden belli, gecem dertli, günüm dertli. Yaşadım nereden belli, gecem dertli, günüm dertli.
Dertlerimle yalnız kaldım, bir çıkar yol bulamadım. Çilelere adım adım gidiyorum, dertli dertli çilelere adım adım gidiyorum, dertli dertli. Özledim güneş doğsun ya Rabbim, tek umudumsun. Dualarım kabul olsun, çekilmiyor dertli dertli.
Ezdiler hep taş misali, gözlerimde çile seli. Yaşadım nereden belli, gecem dertli, günüm dertli. Yaşadım nereden belli, gecem dertli, günüm dertli. Gecem dertli, günüm dertli. Gecem dertli, günüm dertli.
Vallahi helal olsun.
Ablacığım, ağzınıza sağlık.
Bu re okudu ya. Maşallah. Senin sesin oktav yani iyi.
Vallahi bazen çıkıyor işte abla.
Vallahi iyi, çok iyi, çok güzel gerçekten.
İşte böyle bir şey demek.
İşte böyle bir şey.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, senden dinleyelim bir şeyler Hakan'cığım. E canın ne isterse, istersen canlı oku, istersen playback oku, nasıl istersen.
O zaman tamam. Ee, İbrahim abi sonsuz sevgi saygıyla tekrar anıyoruz.
Burası senin evin.
Ee, Allah acil şifa versin. Ona çok ihtiyacımız var.
Amin ya Rabbi, kurban olduğum Rabbimize.
Onu tekrar anmak adına ben e, yetmiş sekizlerde yapmış olduğu bir long play'den elimden geldiği kadarıyla bir uzun havasını okumak istiyorum.
Hı hı.
Siz de uygun görürseniz.
Tamam, baş tacısın, baş tacısın.
Bir do alabilir miyim?
Ah kara göz, kiprik siyah kardeş, kara göz, kara göz, göz, göz. Ah ataş beni yandırmaz ani kurban. Yaktı gene bugün kara göz, kara göz, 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 göz. Garip eliden, öksüz eliden, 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 eliden. Sebebim sensin ay. Erzurum dağları güzel, dağlarında ceylan gezer. Ben o yara neylemişem, o yar benden kenar gezer. Ben o yara neylemişem, o yar benden kenar gezer. Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine kurban. Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine kurban. Hey! Derelerden su akıyor, yarim karşıdan bakıyor.
Sevdanın rüzgarı, yarim gül gibi kokuyor. Esti sevdanın rüzgarı, yarim gül gibi kokuyor. Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine kurban. Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine kurban. Ey! O yarın evleri yakın, gidin boylarına bakın. Eğer bende gönlü varsa varın kınasını yakın. Eğer bende gönlü varsa varın kınasını yakın. Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine kurban. Kara gözlerine, çifte bellerine, tatlı dillerine kurban.
Helal, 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 helal diyorum.
Çok teşekkür ediyorum ablacığım.
Başka bir şey demiyorum canım benim.
<laughs> Çok teşekkürler.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şeyi sormak istiyorum size. Yeni projeler, konserler falan. Nerede hani duyuralım sevenlerinize?
Şu anda tarihi tam belli olmamakla birlikte konserlerimiz var.
Hı hı. Evet.
İnşallah
İstanbul'da olduğu zaman haberim olsun.
muhakkak, muhakkak.
Gelirim, ben demin sevgili Murat'a da söyledim.
Ya,
Sizi gerçekten dinlemek istiyorum böyle.
Aynen.
Sahne tabii ki e, farklıdır.
Ablacığım çok teşekkür ediyorum. İnşallah, inşallah.
İnşallah canım benim.
Yakın bir zamanda İstanbul'da e, bir çalışmamız olacak.
Hı hı.
E, onu da yine sevenlerimize duyuracağız. Artık e, gerek programlardan gerek e, Face sayfamızdan duyuracağız.
Geliriz. Geliriz. Geliriz.
Çok teşekkür ederim.
Elimizden geldiği kadar gel, geliriz. Destek vermeye de çalışırız.
Başım üstünde, başım üstünde.
Muratçım sen
Şimdi e, bu aralar biz devamlı yapımlarla uğraşıyoruz ama
sen yapımlarla uğraşıyorsun. yirmi dört saat stüdyodasın, bunu biliyorum bir kere. Hakan'cığım çok teşekkür ediyorum ablacığım geldiğin için.
Ben çok teşekkür ediyorum sevgili ablacığım.
Şeref verdin. Selam göndereceğiniz varsa kimselere gönderebilirsiniz selamlarınızı.
Buradan bugün bizi evlerine misafir eden tüm izleyenlerimize sonsuz sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Tüm insanlara. Evet.
Seninle birlikte olmak çok güzeldi ablacığım.
Allah razı olsun. Şimdi Cansever Show doğal olarak ben Makedonyalı olduğum için Balkanlarda da çok izlenme potansiyelimiz var.
çok teşekkür ederim.
Ee, Yani ne kadar e, Müslüman varsa hepsi bizi izliyor. Kısa bir e, dönemde herkese duyurduk. Süper T V'de Cansever Show var diye. Çoğu müzisyenler e, bizi izliyor. Şu an bizim e, kemancı Sunay var. Sen de tanırsın Makedonya'da.
Çok iyi tan evet, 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 evet.
Çok iyi bir e, oranın e, Murat Sakaryalısı yani öyle diyeyim. Bizim için tabii orada öyle.
Selamlarımızı da gönderelim buradan kendisine.
E, o izliyor. E, ondan sonra Bilhan Maçev, klarnetçi arkadaşımız. O da izliyor.
Aynen, aynen.
Ahmet Rasimov. Oğlu Enço Rasimov izliyor.
Zaten oraya hiç e, gitmedik ama çok istiyorlar oraya gitmeyi.
Ama bu yaz kesinlikle yani gideceğiz yani.
İnşallah seninle nasip olur da.
Çünkü biz e, bir orkestra kurduk e, şu an Türkiye'de. Artık e, gerek düğünler gerekse e, büyük, daha büyük organizasyon tabii türkü barlardan hariç orkestramızla gideriz. Ama e, seni zaten çok seviyorlar orada.
E, Evet ve ben çok gitmek istiyorum oraya.
Biliyorum çünkü kesinlikle bu yaz inşallah Allah kısmet ederse gideceğiz hep beraber.
İnşallah. Kavuşacağız birbirimize.
Efendim bizleri şu an ekran başından e, izleyen bütün insanlara gerek Türkiye'de, Türkiye'nin her bir tarafında bir sürü mesaj geldi. E, okuyamadıklarımı e, okuyabildiğim kadarıyla okudum. Okuyamadıklarımı da inşallah önümüzdeki haftalarda okuruz. Hakkınızı helal edin efendim. Şu an bizi Balkan'da izleyen e, ailemize, akrabalarımıza, ablalarıma, yeğenlerime, bütün güzel kalpli insanlara buradan sevgiler, saygılar gönderiyoruz Türk milleti olarak. Evet, bir tane e, ne yapalım, bir veda yapalım. Hareketli roman havası da olabilir. Murat'la bitirelim. Bir dokuz sekizlik, ne bileyim, olmaz mı? Başka bir şey hareketli olsun, dokuz sekizlik olmasın ama Hint de olur, Hint de olur. He, şey hareketli olsun yani önemli olan.